Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Müge Anlı'da Cuma günü şok gelişmeler yaşanmaya devam etti. Nurgül Beyhan'ın eşi stüdyoya geldi. Annesi bir anda yerinden fırladı ve hakaret etmeye başlayınca stüdyo karıştı. Müge Anlı bağırmak zorunda kaldı. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız, bir de bildirim çanlarını açarsanız çok sevinirim dostlar. Nurgül Beyhan'ın yaşamını yitirmesine yönelik olaylar konuşulurken bir anda programa Nurgül Beyhan'ın eşi geldi. Bir anda stüdyoya gelen Yaşar Beyhan kaynanasının tepkisiyle karşılaştı. Aniden ayağa kalkan ve bir anda damadına bağırıp tükürmeye başlayan kadını ise kimse tutamadı. Sen kardeşlerine sahip çıksaydın bunlar başımıza gelmezdi. Kızım senin yüzünden gitti diyerek damadının üstüne yürüdü. O anlarda bir yandan Nurgül Beyhan'ın annesi sakinleştirmeye çalışan Müge Anlı, bir yandan da dışarı çıkarın sakinleşsin niye çıkarmıyorsunuz diyen damat Yaşar Beyhan arasında kalınca sinirlendi. Yaşar Beyhan'a dönerek ben ne yapabilirim, yaşlı kadın gitmek istemiyor, konuşmak için geldim diyor. Hem zaten göndermek zorunda değilim. Sen geldiğinde zaten oturuyordu. Hem seni kim çağırdı ki? Ben çağırmadım, kendin geldin diyerek tepki gösterirken Yaşar Beyhan ise namusumuz hakkında konuşuyorlar, ben onları düzeltmek için geldim. 2 dakika konuşup gideceğim. Bana emir verirseniz böyle yaparsanız giderim diyerek Müge Anlı'ya sert bir şekilde konuştu. Bu sözler üzerine iyice sinirlenen Müge Anlı, senin karının namusu hakkında konuşan yine senin annen, ben değilim. Ayrıca sen benimle böyle konuşamazsın. Gitmek istiyorsan kalk git. Kimse zorla getirmedi buraya seni. Sen kendin gelmek istedin dedi ve sinirlerine hakim olmakta zorlandı. Neyse ki Nurgül Beyhan'ın annesi daha sonra dışarı alındı ve eşi Yaşar Beyhan da kendini anlatmaya başladı. Evet dostlar, kimse aile sırlarının ortaya çıkmasını istemeyebilir. Ancak ortada şüpheli bir durum var ve yapan kişilerin de bulunması gerekiyor. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Değerli görüşlerinizi çok merak ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi bir hafta sonu dilerim.